Toplumların üç gücü var. İnsanların da öyle. Bilmek, üretmek, yönetmek. Aslında bir insan da kendini yönetir. Niye? Mesela benim müzik bilgim var. Bilmem gerekiyor. Daha iyi bilmem gerekiyor. Bilmek. İki, müzik üzerine üretmem lazım. Ne üretiyorum? Makale yazıyorum, kitap yazıyorum, konuşmalar yapıyorum, dersler veriyorum. Esenler'de de veriyorum biliyorsunuz. 2 hafta sonra da müzik dersim var. Efendim, albümler yapıyorum, televizyon programları yapıyorum. Üretmek. 3, bu bütün yaptıklarını, yani bilmeni ve üretmeni de yönetebiliyor olman lazım. Bir stratejiyle bir yola koyarak, ülkeler de aynen böyledir. Kendi kariyerlerini kendileri planlamak zorundalar. Biz bunu hep dışsallaştırıyoruz. İşte Osmanlı'yı İngiliz yıkmıştır. Efendim filancayı filanca yapmıştır. E sen ne yaptın? Biz çok iyiydik, bize kötülük yaptılar. Öyle bir dünya yok. Sen zayıfsan seni yıkarlar. Herkes yapar onu. O yüzden daha gerçekçi olmak, ha efendim böyle toplum namına, sistem, devlet, etkileyemeyeceğin büyük varlıklar namına konuşma. Kendini yönet. Sen büyüdükçe, sen daha iyi bir insan haline geldikçe topluma da etkin var zaten. Bundan emin ol. Küçücük bir artış senin bilgindeki toplum için büyük bir adımdır. Ben devlette hep öyle çalıştım 30 sene. Ben bu işi farklı yaptığım zaman bu devlete bir şey katmış olacağım. Millet bilsin bilmesin. O iş çok önde bir iş olsun, hiç olmasın. Fark etmez. Çünkü en başta kendimi antrenmanda tutuyorum. Düşüncemi sıcak tutuyorum. Düşünen bir insan olmaya devam ediyorum. Yaratıcı bir insan olmaya da o en fazla bana faydası var. Ben ayakta duruyorum. Sonra da hala bana soruyor, hocam sen bu şevki nereden buluyorsun? La buradan buluyorum. Bu benim artık alışkanlığım olmuş. Ben en dandik gözüken, en sıradan gözüken işleri bile yeniden yeniden düşünmek ve yeni bir kaba yeniden dökmek üzerine artık alışmışım. Anlatabiliyor muyum? Lütfen siz de kendinizi böyle alıştırın. Yani benden ne olur ki? Hani ben ne iş yapabilirim ki? Ben dünyaya nasıl bir etkide bulunabilirim ki? Bu çok yanlış bir söz. Sizin daha iyi, daha doğru, daha güzel bir insan olmanız herkese etki yapar. Zaten Allah'ın çoğalttığı bir etkidir o. Bunları Allah için yaparsanız, Allah ne iş yapıyor? Haşa. Hiç Allah'tan bahsetmiyoruz bu işlerde. Güç meselesi devreye girince Allah devreden çıkıyor haşa. O onu yener, bu bunu yener, buna aleyhine bir şey yapamayız, o bizi ezer, dünyayı bunlar yönetiyor. Allah ne yapıyor ya? Allah'ın ismi El-Müdebbir, yöneten demek.
Allah sadece yaratan değil ki, yöneten. Sen de hafif Allah'a sırtını dayarsan sen de yürürsün. Onun yönetiminin bir parçası olursun. Neyse, uzun laf. Lütfen gençler. Goy goy yasak. Boş laf yasak. Gündeme esir olmak yasak. İşinizi doğru yapmanız herkese yayılan bir etkidir. Dünyaya yayılan bir, en başta kendi vazifemizdir. Mahşerde sorulacak. Bir inanan işini dandik yapamaz. Ben bunu kabul etmem. Sünepe olamaz. Herkes böyle. Nefret ederim. Yani sen Allah'ı temsil ediyorsun. Olamaz. Daha dikkatli olun. İnşallah hep beraber. Evet, geldik medeniyeti yenileme başlığına. Biliyorsunuz Medeniyet Atölyesi'nde şöyle iki aşamalı bir şey yapıyoruz. Bir, medeniyet diyoruz ama medeniyeti acaba gerçekten doğru anlıyor muyuz? Bir de somut anlıyor muyuz? O konular üzerinde durduk, konuştuk. Medeniyet nedir, kültür nedir? Mimariden örnek verdik, değil mi? Muhtelif şeylerden örnek verdik. Birinci bölüm bu. Biz bu atölyede aslında medeniyeti yenileme atölyesi yapıyoruz. Asıl ismi o. Öbür türlüsü soyut kavramlar üzerinde. O ayrı bir ders serisi olur. Var benim öyle derslerim. Fakat orada durmuyorum. Ben bu derste sizin üretmenize hazırlık yapıyorum. Asıl iş sizde olacak. Yani önümüzdeki ay ben size kendi geliştirdiğim bir medeniyet eserini, kadim bir medeniyet eserini, bir sebil, bir köprü, bir kervansaray, bir Sıbyan Mektebi, sadaka taşı, kuş sarayı, aklınıza gelen hani ecdat ne güzel eserler yapmış dediğimiz eserleri günümüzde yeniden nasıl üretebiliriz? Kopyalamadan. Kopyalayarak maşallah, kopyacılıkta zaten elhamdülillah dünya birincisiyiz. Akademik şeylerde çalıntılar, makalelerde bu gırla. O değil, benim kastım o değil. Yani mesela bugünün sebilini nasıl yapalım? Onu siz yapacaksınız. Bugünün sebilini siz tasarlayacaksınız. Biz kimiz hocam? Ben mimar değilim. Lan zaten mimar gelmez zaten. <laughs> Mimar değil. Önemli olan şey bizim kendimizi işlek halde tutmamız. Düşünmemizi oraya doğru çevirmemiz. Bir kere oraya doğru çevirdiniz mi hayatınızda birçok şeyi yeniden, illa bir eser olması gerekmez. Kendinizi de yenilemeye başladığınızı göreceksiniz inşallah. Şimdi yenileme dediğimde size ağaç mecazı üzerinden, metaforu değil. Onun Türkçesi mecaz.
Mecazı üzerinden anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar, medeniyet de aslında bir ağaç gibi. Niye? Sizin diyelim ki Süleymaniye Camii'niz var. Onu görebiliyorsunuz. Açıkta. Toprağın üzerinde bir ağaç gibi düşünün. Süleymaniye Camii görünür. Fakat Süleymaniye Camii'ni inşa eden, tasarlayan, o zevki ortaya koyan arkadaki, alttaki tabakaları görmüyorsunuz. Onu görmeniz için işte benim Çağrışımlar programının asıl hedefi o. Görünendeki görünmeyeni görmeye alışmanız lazım. Görünenin içindeki görünmeyen boyutları görmeye alışmak lazım. Bu bir metinde de olabilir. Mesela siyasi bir metin, bir felsefe metni, bir şiir, bir beyit. Orada görünen kelimeler var. O kelimeleri herkes anlar. Bilmediğin kelimeye bakarsın, sen de öğrenirsin. Biz de öyle öğrendik Osmanlıcayı yani. Osmanlıca kelimeleri. Fakat o kelimelerin arkasındaki duygu ne? Mesela onu yazan şair o anda neyi hissetmiş olabilir? Bunları bilmen için aslında üst tarafı çok iyi bilmen lazım. Yani medeniyetin görünür eserlerini çok iyi bilmen lazım. Ondan sonra da onu oluşturan felsefe, bakış, değerler, yöntemler, onları bilmek lazım. Çünkü her ağaç görmediğimiz bir yerden besleniyor. Evet, yağmur, güneş görünüyor üst tarafta ama toprağın altında kökler kurusa ağaç yaşar mı? Köklere bir zararlı musallat olsa, kökler çürüse yaşamaz. Görünmeyen yer seni ayakta tutan şeydir. İnsanlar da böyledir. Siz şu anda beni muhtelif şeylerle tanıyorsunuz. Meşhur olduğumu biliyorsunuz. <laughs> Falan, şaka diyorum. Ulan neymiş meşhurluk, alın sizin olsun falan. <clears throat> Yani tanıdığınız, bildiğiniz yönlerim var. Fakat o görünen şeyler aslında sizin göremediğiniz bendeki boyutlardır. Her insan öyledir. Her insanın zahir olan, görünür olan yönleri var. Fakat o görünür olanlar görünmeyen birçok şeyin ürünüdür. Ne gibi? Mesela benim anne ve babamın bizi terbiyesiyle ilgili. Çocukluğumdan beri yaşadığım ortamlar, karşılaştığım insanlar, sevdiğim insanlar, nefret ettiğim insanlar, okuduğum kitaplar, tanıştığım insanlar, şu anda yaşamayan ama beni çok besleyen Mevlana Hazretleri gibi zatlar, onların eserleri vesaire vesaire.
Çok sayıda şey var. İşte ağaç kökleri de öyle. Yani sebil dediğiniz, kuş sarayı dediğiniz çok orijinal. Dünyada örneği yok. Sadaka taşı diye bir şeyi batıda bulamazsınız. Ne batısı doğusu. Hiçbir yerde bulamazsınız. Orijinal bir şeydir. O yüzden bu örnekleri seçiyorum. Yani yoksa hadi bugünün camisini yapalım. Onu da yapabiliriz. Yenileme bakışıyla. Fakat türdeş bir şey olur. Çok cami var. Başka İslam toplumlarında da cami mimarisi var. Memlüklerde var, değil mi? Bir tek Osmanlı'da mı cami yapıldı yani? <laughs> Bir tek Mimar Sinan mı var? Bir sürü Hindistan'da var, Çin'de var, var oğlu var. Fakat bu sebil dediğimiz şey, sadaka taşı dediğimiz şey, kuş sarayı çok orijinal şeyler. Özgün şeyler. Onları anlamaya, görünenin arkasındaki görünmeyenleri keşfetmeye alışırsak günümüze de taşımayı becerebiliriz. Anlatabiliyor muyum? Ve dikkat edin, ağaç öylesine büyümüyor. Ağaç tedrici olarak, aşamalı olarak büyüyor değil mi? Önce bir fidandan başlar, hatta bir tohumdan başlar. Yavaş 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 her sene bir sürgün verir. Arkadaşlar botanikçiler şöyle diyor. Bir ağacın taç genişliği, taç genişliği demek bir ağacın toprak üstündeki yaprak genişliğin en geniş olduğu yere taç deniliyor. Üst tarafı taçtır. Taça benziyor ya, taç. Benim kel kafama lazım. Mesela buranın en geniş tarafı bu. Böyle ölçüyorlar. Bu ağacın taç genişliği şurası mesela. Diyelim ki 15 metre. Genelde bir ağacın görünür büyüklüğü kök büyüklüğüne eşittir. Bu size başka bir hikmet veriyor. Hani sen böyle göründüğüme bakma, benden bir tane daha toprağın altında var. Çaktım mı oturttururum. Bu racon sözüdür. Benden bir tane de böyle toprağın altında var derler. O doğrudur. Yani her insan için tabii doğrudur. İlla şey olması gerekmez. Bıçkın olması gerekmez. Bu da şunu anlatıyor. Görünmeyen felsefe, düşünce, değerler, ilkeler, zevkler görmüyoruz. Mimar Sinan'ı tanımıyoruz. Onun beraber yaptığı, çalıştığı insanları, o camiyi mesela Kanuni'yi şahsen tanımıyoruz. Fakat görünen eserden bazı şeyleri sezebiliyoruz. Bu adamlarla ilgili bazı tahminlerde bulunabiliyoruz. Düşünme tarzları, güzellik anlayışları vesaire vesaire. Dolayısıyla kök genişliği görünen genişliğiyle ilişkili. Ve bunun da önemli bir kısmı çok uzun bir süre tedrici bir şekilde, aşamalı bir şekilde, derece derece aslında bu ağacın bir tohumdan, küçücük bir şeyden incecik bir şey çıkıp Yani 10 yıllar içinde gövdesinin bu kadar kalın bir hale, kavi, her türlü yağmura, çamura, rüzgara, kasırgaya dayanıklı hale, insan gibi. İnsan ne kadar sabrederse, her zorluk şartında yolunu şaşırmazsa, benim yolum yukarıya, toprağın üstüne doğru gideceğim. Güneşe daha yaklaşmam lazım. Hedefim orası. Yolunu şaşırmazsa o insan giderek güçlenir. İlk yola çıktığındaki zaafları azalır. Demir iken çelik olur. Bir fidan iken çınar ağacı gibi kavi olur, sağlam olur, mütehammil olur. Yani her türlü dış şarta karşı esner ve kendini muhafaza eder. Yıkılmaz, kırılmaz, çatlamaz. Bu çok önemli. Demek ki tomurcuk tomurcuk büyüyor. Bakın, değil mi? Bak nereden çıkıyor? Allah'ın işte bu büyük kanunudur. İnsan da böyledir. Ama insan kendini ağaç gibi görmeye alışmadığı için bizler, insan insan işte ben böyleyim işte. Boyum bu kadar, efendim kolum var, gözüm var, Allah'a şükür, şudur budur. Tamam da senin içinde de böyle dallanmalar var, budaklanmalar var, tomurcuklanmalar var. Baharlar oluyor, çiçek açıyorsun. Bazen hazan oluyor, yaprak döküyorsun. Ama insanın da tek bir mevsimi yok. Bizim gönlümüzün tek bir mevsimi yok. Her mevsimi var ve her mevsimin gönlümüze yaptığı bir tesir var. Eğer gönlün istikametli ise, aksını, eksenini şaşırmıyor ise, yani Allah'a müteveccih ise, gönlün Allah'a bağlı ise, bütün o mevsimler seni büyütür. Rüzgar kar olmadan bir ağaç büyümez. Ekin çıkmaz. Çiftçiler kar yağmasını beklerler. Bizim İç Anadolu'da öyle. Kar yağmayınca çok üzülürler. Çünkü çillenmez. O buğday cılız çıkar. Nereden biliyorum? Anamdan biliyorum. Anam köylü kız olduğu için ondan biliyorum. Ben bilmem çiftçilik. Dolayısıyla abi en soğuk vakitle buğdayın yetişmesinin ne alakası var? Biz tam zıttını düşünürüz. Onu koruyalım. Hiç kar yağmasın üzerine, değil mi? Hep 22 derece olsun, 21 derece olsun. O zaman çok buğday çıkar sanıyoruz. Öyle değildir. Zorlu şartlar bir sonraki meltemle beraber, cemrelerle beraber seni ısıtmaya başlar. Yani sürekli bir soğuma ve ısınma. İnsanın gönlü insanın da böyledir. İnsan tek düze yaşasa hasta olur. Psikolojik rahatsız olur. Hep neşeli olmak psikolojik bir rahatsızlıktır. Hep üzgün olmak psikolojik bir rahatsızlıktır. Rabbimiz bizi ikisi arasında aslında gezdiriyor.
Ki sevinçli iken kederin de kıymetini bilelim. Kederli iken de sevincin kıymetini bilelim. Hep şükür halinde durmakla ilgili bir şey bu. Yani ikisine de şükretmek. O yüzden velilerin genel bizim pek anlamadığımız nutuklarında, şiirlerinde ne diyorlar? Kahrında hoş, lütfunda hoş. Ne yapıyorsun abi? Böyle bir laf olur mu ya? Ne demek istiyor bu adam ya? Yunus da diyor, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri de diyor, Niyazi Mısri Hazretleri. Çok benzer şeyler var. Mevlana da diyor. Yani bana ateş de aynı. Ne bileyim ateş kötü bir şey olsa iyi bir şey ne olur abi? Kurtar beni. Ha, su, evet. Su da aynı. Kurtaramadım. Bundan sonra hazır ol. Jokersin o yüzden.